Kısa bir aradan herkese merhabalar.
Yine birbirinden önemli isimlerle karşınızdayız.
Bu bölümün konu konusu yine çok ama çok özel bir isim.
Tiyatro ve sinemanın öncü kadınlarından biri.
Hatta Atatürk'ün önerisiyle tiyatroya adımını atmış bir isim.
Bedia Muvahhit.
Emine Bedia Şekip on altı Ocak bin sekiz yüz doksan yedi yılında İstanbul Büyükada'da dünyaya geldi.
Çocukluğu Osmanlı'nın son dönemlerine denk gelmesi sebebiyle İstanbul'un karışık olduğu zamanlardı.
Varlıklı ve nüfuzlu bir ailenin çocuğuydu. Çocukluğundan itibaren mürebbiyelerinden Rumca ve Fransızca öğrendi.
Okul çağına geldiğinde önce Büyükada'daki Saint Antoine Okulu'na giden Bedia Şekip, babasının ölümü üzerine ailesiyle beraber Moda'ya taşınmak zorunda kaldı.
Kadıköy Terakki Mektebi ve ardından Notre Dame de Sion Lisesi'nde eğitim alan Bedia Şekip,
Bir yandan öğrenimini sürdürürken Kadınlar Dünyası dergisi ona iş hayatının kapılarını açtı. Dergideki bir kampanyayla telefon idaresi kadınlara bir iş çağrısında bulundu.
telefon şirketine iş için başvuran iki yüz kadından yedisi Fransızca barajını aşarak işe alınmaya hak kazandı. Bu kadınlardan biri de Bedia Şekip'ti.
Türk kadınlarının memuriyet gibi işlere henüz kabul edilmediği, yasak olduğu bu dönemde Fransızca ve Rumca bilmesi sebebiyle İstanbul Telefon Şirketi'nde memur olarak çalışan ilk Türk kadınlardan biri oldu.
bin dokuz yüz on dört yılında batılı anlamda tiyatronun gelişmesinde önemli bir işlev olacak müzik ve tiyatro konservatuarı niteliğindeki ilk kurum olarak Darülbedai'nin temelleri atıldı.
Darülbedai'nin ilk oyuncuları arasında Bedia Şekip'in daha sonra eşi olacak olan Ahmet Refet Muvahhit de vardı.
Okula öğrenci olarak başvuran adaylardan yalnızca sekizi kadındı ve hepsi Hristiyandı. Bedia Muvahhit de dahil Müslüman kadınların Darülbedai'ye ilk girişleri ise bin dokuz yüz on sekiz yılında gerçekleşti.
Şimdi burada konuya bir açıklık getirelim. Darülbedai'den Afife Jale bölümünde zaten bahsetmiştik. Afife Jale ve Bedia Muvahhit aynı zamanda aynı dönemde yaşamış iki büyük sanatçı.
Afife Jale tiyatroda sahneye çıkan ilk Müslüman Türk kadını, Bedia Muvahhit ise sinemada bir filmde oynayan ilk Müslüman Türk kadını olarak anılıyor.
bin dokuz yüz yirmi bir yılında Erenköy Kız Lisesi'nde Fransızca öğretmenliğine başlayan Bedia Şekip, aynı yıl Darülbedayi sahnesinde izlediği, oyun sonrası imzalı resmini istediği Ahmet Refet Muvahhit ile evlendi.
Evlendikten sonra eşinin ismini aldı ve Bedia Muvahhit olarak tanındı. Bu evliliğinden bin dokuz yüz yirmi iki yılında Şuayip Sina adını verdikleri bir de oğulları oldu.
Eşi sayesinde tiyatro ve sinema dünyasını yakından tanıma fırsatı buldu ve birden kendini sinema dünyasının içinde buldu.
Tadam! O yıllarda Halide Edip Adıvar'ın romanından uyarlanan Ateşten Gömlek filmi için Muhsin Ertuğrul kadın oyuncular aramaktaydı.
Halide Edip Ayşe karakterinin bir Türk kadın tarafından oynanmasını talep etti. O sırada eşinin arkadaşı olan Muhsin Ertuğrul da Bedia Muvahhit'e filmde oynaması için teklifte bulundu.
Bedia Muvahhit, Kurtuluş Savaşı'nı konu alan ilk Türk filmi olan Ateşten Gömlek filmi sayesinde ilk kez beyaz perdeyle tanışmış oldu.
Ayrıca bu filmde daha sonra Muhsin Ertuğrul'un eşi olacak Neyyire Neyir de rol aldı. Böylece Bedia Muvahhit ve Neyyire Neyir, Türk sinemasının ilk kadın sinema oyuncuları olarak tarihe geçtiler. Darülbedayi oyuncularının İzmir turnesine katılan Bedia Muvahhit bu kısmı kendi ağzından anlatıyor.
O vakit Atatürk'ü tiyatroya davet etmeye gittiler. O zaman İzmir Yunan istilasından yeni kurtulmuştu. Her yer duman kül içindeydi.
Atatürk'ü davet ettiklerinde Atatürk kimler var diye sormuş, oyuncular isimleri İzabel Hanım, Maria Hanım diye saymışlar. Atatürk oynayan bir Türk kızı yok mu diye sormuş, onlar da yok efendim demiş.
Aslında benden önce Afife Jale hanımefendi sahneye çıkmak istemiş, prova yapılmış, tam oynayacağı gece polis gelmiş. Karakola götürmüşler ve perde kapanmış.
Bu durumu Atatürk'e anlatmışlar. Atatürk bunun üzerine Ahmet Muvahhit'e senin eşin niye oynamıyor diye sormuş.
Ahmet Muvahhit de zannetmiyorum yapamaz demiş. Atatürk ise ben oynayabileceğine eminim çünkü onu Ateşten Gömlek filminde izledim, muvaffak oldu. Bu gece oynasın, ben de gelip seyredeceğim demiş.
Bana geldiler ve akşam sahneye çıkacaksın dediler. Şaşırmıştım çünkü hiçbir hazırlığım yoktu. Bir günde ezberimi yaptım. Ceza Kanunu oyununda Sacide rolünü o gece oynadım.
Oyundan sonra Atatürk sahneye yanıma kadar geldi ve istediğimi yaptın kızım, çok güzel oynadın dedi diyerek ilk tiyatro tecrübesini bu şekilde bizlere anlatıyor.
Bedia Muvahhit'in resmen tiyatroya başlaması ise Cumhuriyet'in ilanından hemen sonra Muhsin Ertuğrul tarafından bin dokuz yüz yirmi üç yılında sahneye konulan Shakespeare'in Othello adlı oyunuyla oldu.
Desdemona rolünde Bedia Muvahhit, Emilia rolünde Neyyire Neyir'in rol aldığı temsil büyük bir ilgiyle karşılandı.
Bu başarılı temsillerden sonra Türk kadının sahneye çıkması da yavaş yavaş kabul görmeye başladı. Bedia Muvahhit bin dokuz yüz yirmi dört yılında artık bir Darülbedayi sanatçısı olarak Cehennem, Azarya ve Yorgaki Dandini gibi oyunlarda rol aldı.
Başarılı oyunculuğu ve akıcı Türkçesiyle hayranlık uyandıran Muvahhit, dönemin basını tarafından da ilgiyle takip edildi.
Eşi Ahmet Refet Muvahhit'i ise bin dokuz yüz yirmi yedi yılında verem hastalığı nedeniyle kaybetti. Eşinin ölümünden sonra çok etkilenen sanatçının kendine gelmesi biraz zaman aldı.
Eşinin ölümünden sonraki ilk sezonda izleyicisine duyduğu saygıdan dolayı daha önce Ahmet Refet Muvahhit ile oynadığı Üç Kişi Arasında adlı oyunda sahneye çıkmaya devam etti.
bin dokuz yüz otuz yılında Türkiye ile Yunanistan arasında dostane ilişkiler kurulmasına aracılık eden sanatçılardan biri oldu.
Bu dönemde İstanbul'a gelen bir Yunan tiyatro topluluğu tarafından sahnelenen Otello oyununda Desdemona rolünü Yunanca oynadı.
Oyunculuğu çok başarılı bulunmuş, hatta ünü Türkiye dışına da taşmıştı. Türk-Yunan ilişkilerinde barış havasının estiği bin dokuz yüz otuz bir yılında Başbakan İsmet İnönü başkanlığındaki Yunanistan'a giden ilk Türk heyetinde yer aldı.
Yunanistan'da gerek basından gerekse sanat çevrelerinden büyük ilgi gören Bedia Muvahhit, Atina Konservatuarı tarafından bir de fahri diploma ile ödüllendirildi.
bin dokuz yüz otuz üç yılında şehir tiyatrolarında besteci ve piyanist olarak çalışan Ferdi Friedrich von Stadler ile ikinci evliliğini yaptı.
Bedia Muvahhit entelektüel birikimiyle oyunculuğun yanında Fransızcadan yaptığı Yahudi, İstanbul Havası, Kır Çiçeği, Geçti Borun Pazarı, Oğlumuz, Arılar gibi çeviri ve adaptasyonları ile de Türk tiyatrosuna büyük hizmetlerde bulundu.
Muvahhit, Ateşten Gömlek filminin yanı sıra İstanbul sokaklarında Karım Beni Aldatırsa,
Allah Allah. Nasıl yani?
filmler ayrı ayrı cümle gibi sandın sen ama değil.
He, pardon, tamam, evet.
Bak şimdi.
Baştan say istersen.
İstanbul sokaklarında Söz Bir Allah Bir, Karım Beni Aldatırsa, Barut Fıçısı, İstanbul Kaldırımları, Hep O Şarkı, Şoförün Kızı, Son Mektup gibi pek çok filmde de rol aldı. Şimdi oldu mu?
Oldu.
Tamam. Bedia Muvahhit güçlü hafızası ve ezber yeteneğinin yanında taklit ustalığıyla da bilinen bir sanatçıydı.
Kendine hayran bırakan oyunculuğunun yanı sıra esprili kişiliği herkes tarafından bilinirdi ve konuşulurdu.
İlk filminde beraber oynama fırsatı bulmuş usta tiyatrocu ve yönetmen Haldun Dormen, Bedia Muvahhit hakkında şunları söyler. Kişiliğini çok severdim, hayrandım kişiliğine. Müthiş esprisi olan bir insandı. Gerçekten onun esprilerini hatırlamak isterdim.
Maalesef ki kaleme alan olmadı. Ben İsmet Ay'dan çok rica ettim. Sen bunları yaz diye. Unutulacak bunlar dedim. Ama alamadı ve onların çoğu unutulup gitti. Gerçekten inanılmaz bir kafası ve espri yeteneği vardı.
Fareden çok korkan Gazanfer Özcan da bir röportajında Bedia Muvahhit'i fare yüzünden Eminönü Halk Evi'nde sahne tabancasıyla kovaladım. Allah rahmet eylesin, hiç üşenmemiş, makyaj aynama ölü bir fare asmış diyerek sanatçıyla olan anısını bu şekilde anlatıyor.
Sanatçının esprili yapısının yanı sıra hassas kişiliğini de Toron Karacaoğlu şöyle anlatıyor. Bir turne seyahatinde iki farklı turne ekibinin trenleri karşılaştı. Herkes birbirine sevgiyle sarıldı ve yiyeceklerini paylaştılar.
Ancak yan kompartmanda Bedia Hanım sessizce ağlıyordu. O sırada sormak mümkün olmadı. Sezon açılınca neden ağladığını sordum.
Biz neden sezon içinde birbirimizin aleyhinde davranırız da niçin böyle bir turnede hasretle kucaklaşırız? İşte buna ağlıyordum demişti ve bu bana büyük bir ders oldu diyor usta oyuncu.
Sanat hayatı boyunca birçok ödül ve unvana layık görülen Bedia Muvahhit, anısına posta pulu bastırılan ender sanatçılardandır.
bin dokuz yüz yetmiş beş yılında şehir tiyatrolarından emekli olan Bedia Muvahhit, bin dokuz yüz seksen yedi yılında devlet sanatçısı unvanını aldı.
Sanat hayatı boyunca şehir tiyatrolarında iki yüzün üzerinde oyunda rol aldı.
bin dokuz yüz doksan üç yılı Aralık ayında sağlık durumu kötüleşen Muvahhit, yirmi Ocak bin dokuz yüz doksan dört tarihinde doksan yedi yaşında hayata veda etti.
bin dokuz yüz doksan beş yılından bu yana Türk Kadınlar Birliği tarafından şehir tiyatrolarının genç kadın sanatçılarına Bedia Muvahhit Tiyatro Ödülü verilmektedir.
Sanatçının hayat hikayesi çok sayıda kitap ve araştırmaya konu olmuştur.
Bu bölümün konusu, konuğu Türkiye'de sinema ve tiyatronun kadınlar arasında yaygınlaşmasında öncü olan isimlerden Bedia Muvahhit'ti.
Bir başka kısa bir arada tekrar görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.